Selamlar dostlar, ben Raşit, yepyeni video ile sizlerle birlikteyiz. Görevlerimize devam ediyoruz. Ee, Profesör Weasley ile buluşmak için şuradan yukarı gidiyoruz. Profesör Weasley ile buluşacağız. Ee, nereye gidiyoruz lan? Şuradan gideceğiz.
Revelio.
Tamam, bu tamam, bunu bulduk zaten. Şu. Şöyle yapmıştık.
Lumos.
<coughs> Tamam, şuradan düz.
Revelio.
Ne yaptın? Kedicik pisicik. Yukarı mı aşağı mı? Yukarı doğru gidiyoruz. Şöyle yaparız ya. Aynen. Lan arkada bir şeyler parıldadı. Şuradan parıldı, yukarıdan bakayım. Şu parıldıyor. Onu da bulmuşuz zaten. Neyse. Profesör Weasley onunla Astronomi Kulesi'nin yedinci kat koridorunda buluşmamı istedi.
Revelio.
Oi, can you help me?
Ama ben bunu yapacağım. Yan görevler de bize ekstra X P verdiği için.
Hello? Were you calling me?
I was, yes. Thought you might be interested. Following a treasure map, to be precise.
Neymiş o?
Asked Poppy if she'd be interested as well, but could... I found two maps lying about, both leading to loc...
Ee, hadi bakalım ya.
Following a Hogwarts treasure map.
Wonderful! You can keep whatever treasure lies at the end of your map.
Very well.
Belki bakarım.
Fair enough.
Tamam. Tamam tamam hadi. Hadi hadi.
Revelio.
Crossed Wands yesterday.
Levioso.
Then the werewolves joined the goblins in the uprising.
Bu değildi. Neydi? Bir.
Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of seventeen
Revelio.
And by the end of it, the Minister for
Nereye gitti o, bir şey vardı.
Accio.
Magic was Albert Boot.
Ha.
No, it wasn't.
Yapma sayfaları.
Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies.
I'm not telling lies, Peeves.
Hani açıktı?
It was Albert Boot.
No, it wasn't. It was Basil Flack.
Ooh, fight, fight! It's a bold attack. Was the minister a boot or the minister a flack?
Stop it, Peeves. You'll get us in trouble.
In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot, and he says it's a flack.
Peeves, enough.
Confringo.
Gördün mü? Yeni öğrendim.
Attention.
O kapıları nasıl açacağım hala bulamadım.
Confringo. Expelliarmus. Accio.
Peki.
Levioso.
Aynen. Leviosa tabii ki. Tabii ki Leviosa.
Revelio.
Şurada bir şeyler tlink yaptı. Hala burada. Bak bundan bahsediyorum işte. Sesi duyuyorum. Sağ kulaklığım sağından geliyor. Siz sol diyorsunuz ama ayna.
Professor Weasley?
Alamadı.
Hmm. Somewhere away from prying eyes.
<coughs> Onu alamadı. Almam lazım. What the fuck? Ne? Ha dışarı sandım. O da galiba. Odaya gireceğim ama o dışarıdakini almam lazım. Hayır hayır hayır, girme girme.
Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard! I see you've wasted no time. Well done.
Congratulations. Hı?
Shall we?
Neyi?
After you, Professor.
Lütfen önden profesör. Ama benim aklımda dışarıdakinde. Dışarıdaki şeyi alamadım. Güzel yer. Güzel yer, ben beğendim. Ve gizemli bir yer. Revelio'yu biliyoruz. Duvarın arkasından falan filan. Bu ipuçları iyi oluyor ya. Ama bak dışarıda kaldı. Onu unutmamalıyım.
What is this place?
Buranı. What is this place?
This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever.
Hocam bak ben ne görevini biliyorum.
I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment.
Bundan nasıl çıkacağım ya? Ha.
Now, where is Deek? Hmm, he must have sneaked past.
Şunlar dursun şimdilik.
Deek, Professor.
The house elf I was speaking to in my classroom your first day.
Revelio.
Thought he might help you use the room once you've found it. There's no chance I'm clambering over this mess.
Evet.
Hmm.
Repair yapalım.
This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell.
Evanesco yani kaybolma büyüsünü öğretmek için mükemmel bir...
You can cast Evanesco to vanish certain objects.
Oo. Evanesco.
I suggest you practice the wand movements first.
Tamam. Ne yapacağım?
Şimdi tapla başlatıyorum. Sol tık. Devam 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 devam. Boşluk. F. Sol tık. Evanesco. Evanesco. Evanesco'yu bir yere koymam lazım.
Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs.
Reis bir saniye, Evanesco'yu koyacağız. Şu muydu Evanesco? Ee, bunu nereye koyacağız ki? Şunu Repair'ın yerine koyalım.
Excellent work. You'll note that you are now in possession of
Ya ne sandın?
Revelio.
Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on.
Aa, bir sürü ay taşım var benim. Bu ne?
Where in Merlin's name is that elf?
Seni burada asırlardır bekledim. Belki de sana beklediğinden birkaç inç daha fazla parşömen verildi.
Is that...
İstersen bana haber ver, tekrar görüşmeyi denemek için.
Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to.
Benim eski okul çantam. Bunu nereye varacağını merak ettim. Hala burada olduğuna inanamıyorum.
Can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this.
La sen yıllardır buradasın, hiç girmedin mi gerçekten?
Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deek.
Hocam. Seni de kaldırayım mı ortadan?
Yes, Professor.
Ha. İhtiyaç odasını keşfedin diyor.
Revelio.
Profesör Weasley'nin dikkati bulduğu bazı eski hatıralar tarafından dağıtılmış.
Dear me, can't you keep it down? Some of us are trying to rest.
Expelliarmus.
Pardon.
Lumos.
Lumos.
Revelio.
Kaldır.
Revelio.
Geri nasıl getiriyoruz? Oh, kahvem de iç. Şuraya, ha şuraya çıkacağız. Aa, nasıl çıkacağız oraya?
Revelio.
Neyse dur bakalım, şuraya doğru gidelim.
Hope this isn't as precarious as it looks.
Bence de.
An intruder! Stop them!
Revelio.
Davetsiz değilim la.
No, not... Uh, that's not helpful, you worthless pile of tin.
Ha. Komik şey seni. Biraz daha olan o da banyoya ihtiyacım olduğunu düşündü. Arsız şey.
Expelliarmus. Revelio.
Ah, bir evcinden başkası burada nasıl dolaşabilir?
How does anyone other than a house elf manage to get around in here?
Doğru söylüyor.
Şu. Bum. Çok iyi ya.
What was that?
Neydi o? Ne neydi?
Was that a golden snitch?
Perhaps you should summon your wits and find out. <laughs>
Şöyle yapsak. F bir.
Accio!
Ha. Anlamışım. Az önce de vardı orada.
Revelio! Accio!
Evet. Buralardan bir yerlere çıkacaksın.
Revelio!
Değil mi reis? Aynen. Gel.
Accio!
Gel sen. Sen buraya geleceksin. Aynen. Ben senin üstüne çıkıp buradan mı? Hayır öyle de değil. Ben buraya nasıl gireceğim?
Revelio! Accio! Revelio!
Hey, tamam. Anlamışım.
I hope that house elf can find us in here.
Umarım. Aa, şey noktası. <clears throat> Bir şey düştü. Bir şey daha düştü. Evcine. Sodamızı içelim arkadaşlar.
Yikes! Careful!
Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deek will come to you.
Gel.
Hello.
Ah, Deek, we've been looking for you.
Uh, apologies, Professor Weasley. Deek was looking through some of what's appeared in the room since Deek was last here.
Hı?
Is this the student?
Yes.
Indeed it is.
Deek is honored to meet you.
Deek has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deek. We believe that you might be able to benefit from this room like I did.
Yani ben odanın hala ne işe yaradığını pek anlamadım.
Deek, would you be so kind?
Of course, Professor Weasley.
Çok nazik olur musun?
The Room of Requirement will always... It's unplottable, so won't appear on any map. Deek's seen students in need of an extra phial for potions stumble upon... You seem to have accessed it in...
Hmm.
I was thinking about needing a place away from prying eye.
Oh, that explains it.
What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction.
Well then, the room can...
Now, it's time to focus on what you need.
Odaklanalım.
Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest.
Kapattım. Gözlerini kapattığını nereden anlıyorsun? Bak tek gözü açık gibi. Çok garip.
You've given yourself quite a canvas to work with.
Hmm, çok güzel değil mi?
I look forward to seeing what you do with the space.
Revelio.
Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. Can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed.
Ne yapacağım ki? Açıklama masasının kilidini açtınız. Topladığınız herhangi bir tanımlanamayan teçhizatın büyülü özelliklerini ortaya çıkarmak için kullanın. Bundan bahsediyor.
This will be more useful when I have something to identify.
You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource.
Masa paha. İşlememiz bir kaynak olacak. Tamam profesör.
I imagine the desk of description will come in handy.
It will.
Ben de.
I hope you'll take advantage of it.
Okey.
Now, I'll give you a brief lesson in conjuring.
Şimdi size kısa bir Conjuring. Conjuring dersi.
The room might not...
Conjuring?
Yes, the magic of creating or conjuring.
Yeni bir büyü. Yeah, Conjuring Spell. Benim üçüncü şeyi de açmam lazım ya.
Very good. When conjuring more complex objects, spellcrafts are like recipes. They list the ingredient. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade.
I did.
While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it, they can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanish.
Neden?
I see. Can I re-
You can in... Why don't you give it a try?
Hmm.
Go ahead. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used.
Anlamadı ben. Şimdi şu görünmezlik şeyini de çıkaralım bir. Üç.
Neyi yapacağız? İksir istasyonu. Aa, çok iyi. Tamam. Tamam. Tamam, bunu yaptık. Ee, saksı masası. Fark etmez ya. Aa, buraya da saksı masası oluşturdum.
Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds.
Aa, çok güzel. Şundan Allah.
Deek will be here to answer any questions.
I will be sure to speak with Deek if I need anything.
Good luck.
La her şeyi yok edebiliyoruz. Bir dakika. La yanlış. <laughs> Her şeyi yok ettim. Tamam, o masamızdan var. Geç. Sallanıyor gibi hissediyorum da.
I've more to teach you about transfiguration, if you have a moment.
Bunları geç ya. Şu şeyler gitsin diye yapıyorum. İksir yapmak için kullanılan şunu bir geri koyayım da. Tamam. E S C.
I would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time.
Ne diyor la?
Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class.
İksir. Şundan yapacağım ya. Hortkulum suyu. Derleme süresi on dört saniye. Tamam, bir tane bundan yapsın. Bu. Tamam, bir tane de bundan yapsın. Bu hazır mı? Hadi bir tane daha yapsın. Hortkulum suyu. Titania yaprakları. Tamam.
Buna on dakika var. üç, iki, bir. Profesör Weasley ile konuşacağım. Tamam reis. Bunu geri toplayalım. Hayır.
I've more to teach you about transfiguration, if you have a moment.
Var var hadi.
I'm ready for the next lesson, Professor.
Very well. First, you'll need to... You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or return to me once you've gathered it.
Topladım, epey var. Topladım yeterince.
I have the moonstone you...
Good.
Hadi başlayalım.
You can conjure more than potions, and conjuration can be used to decorate this space. Why don't you try it on the wall?
Ne diyor? Duvar süsleri yaratın. Duvar süsü, duvar süsü, süslemeler, duvar, duvar. Tamam, bundan yaptık. Şundan yapalım. Aynen. Bir tane şundan yapalım. üç. Şu duvar süsü mü? Evet, duvar süsü. Bir tane de şu yuvarlak aynadan yapalım. Tamam, zemin dekorasyonu oluşturun. Zemin. Bir tane şundan. Şöyle ortaya. Aynen. Böyle iyi. Başka zemin olarak başka ne oluşturabiliriz? Yok. Yok. Bu da değil. Açıklama masamız da var. Duvar askıları. Değil. Bundan da değil. Yer. Tamam. Tamam. Şimdi bir halı da şunun altına yapacağız reis. Şöyle. Tamam. Bir tane çapraz halı buraya. Çevir. Çevir. Şöyle. Aynen. Hadi bir tane de şu köşeye yapalım.
Tamam.
Good work. Shall we move on?
Edelim. Devam edelim hadi. Hadi.
I've conjured everything I can.
Aa oldu.
What's next, Professor?
I think you're ready. The altering spell will allow you to customize any conjured item.
Değiştirme büyüsü.
You can change the colors, patterns, and... Let's get started, shall we? What?
Neredeyim burada? Başladık. Boşluk. F. Boşluk. Boşluk. Şu. Değiştirme büyüsü. Profesör Weasley iyi büyüler öğretiyor bana.
Just aim your wand at any conjured item and perform the
Reis. Şurayı da açmamız lazım ya.
spell to customize it.
Bir ögenin stilini değiştirme. Yok. Bunu değiştiremiyoruz. Bunu değiştiremiyoruz. Mesela şunu değiştiririz. Aynen. Bir ögenin rengini değiştirme. Mesela neyin? Şunun rengini değiştirebilir miyiz? F. Mor olsun. Tamam oğlum. Ben de onu dedim. Bir ögenin boyutunu ayarlama. Mesela neyin boyutunu ayarlayayım? Şunların boyutunu ayarlayabiliyor muyum? X. Aynen. Reis oldu. Ögenin rengini değiştirdik. Abi rengini değiştirdik ögenin işte. Aynen.
Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced.
Reis tamam o iş. Ben şu büyüleri elimden al.
You can use the altering spell directly on the room's architecture.
Tamam tamam hallederim ben.
Try these new designs on the floor or balcony.
Aa yağmur yağıyor. Bakayım oda mimarisine. Neyi? Balkonun balkonu veya odanın zeminini değiştirin. Neredeydi o?
Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think?
Bu iyi. Aynen.
Deek, would you mind?
Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deek this bit of magic some years.
Professor Weasley said I should ask you about...
Of course. Uh, what sort of overall look most...
Ne tür bir genel görünüm size en çok hitap ediyor? Ee, ay ışığının aydınlattığı serin ortam.
I would like the room to feel as if it's being lit.
Oh, sounds perfect.
Ne yani, sen beceremedin de bırak bu mu yapsın diyor. He. Tamam tamam. Kızmadım tamam. Şu uçan kitapları da alın etrafımdan.
Hmm.
Korkarım ben.
Quite. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You, now you have learnt a good...
Aynen.
Thank you, Professor.
Indeed. No matter how much time.
Şimdi bu değişim büyülerini neden öğrendik? Bize gerçek hayatta nasıl lazım olacak? Ne oluyor? Peki ben Hogwarts'ın her şeyini, rengini mengini değiştirip çoğu şeyi kaybetsem ne derler bana?
An even bigger...
How did that happen?
The room equips itself to your needs. It might, if you'd like to customize the space further, you can use these spellcraft.
Aynen kanka.
Thank you, Professor. I
Good. I'll leave you to it.
Eyvallah bro. Peki ben buraya tekrar geri nasıl geleceğim? Ben buraya teki... He, burayı da benim için açtı. Şaka yapıyorsun. Reis gerçekten çok iyi ya. Şimdi ben hangisini kullanacağım? Hah. Fark etmiyor. Bunlar aynısından mı? Yok, bunlar istemiyorum. Şş, hayır, bu değil ya. Bir daha geri. Bir tane daha geri. İksir. Şimdi mouse'un orta tuşunda bir sıkıntı var bak. Diğer tarafa çeviriyorum, ters tarafa gidiyor. Hayır ya, orasıydı. Tam burada olsun. Tamam, yeter. Yeter. Bu ne?
Giyinme ekranı mı? Giyinme ekranı ne yapayım? Bu ne? Yok, gerek yok. Tamam. Ne yaptın?
I'd like to ask you about changing the room's ambience.
Hep burada mı duracak bu?
Of course.
Boşver.
Actually, but
Evet dostlar, yeni odamızda böyle bizim. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.